Ben Arda, bugün sizlerle yepyeni bir map haritasıyla beraberiz arkadaşlar. Yanımda bugün Yağız var. Hoş geldin Yağız.
Hoş bulduk Arda.
Ee, Yağız'cığım sen de başla.
Tamam.
Paket pateti. Ortak çekiyoruz arkadaşlar.
Speed Gaming. Aa, Arda sus lan, yeniden başlayacağımdır.
Tamam. Arda sus.
Arda sus, bekle başlatıyorum.
Başlat bak.
Sus. Speed Gaming kanalından hepinize merhaba arkadaşlar, ben Yağız. Bugün Arda ile birlikte e, parkur map'i oynuyoruz. Hoş geldin Arda.
Hoş bulduk Yağız.
Ar e, Arda, e, ben direkt parkura başlıyorum.
Hoş bulduk. Tamam. Video dışı biz oynadık arkadaşlar.
Sen zaten.
Çok eğlenceli bir parkur. Boost falan.
Ama zor yani.
Aynen zor zor zır.
Zır.
Zor.
Zır.
Zır zır.
Abi ya. Kanka.
Efendim.
Aa, bok gibi atladım. Arkadaşlar gerçekten bu parkurlar böyle beni sinir ediyor ya.
Hey bok ya <laughs> falan.
Ya Arda sus.
<laughs> Bok gibi atladın diyorsun. <laughs>
Arda ama gerçekten bak bazen çok saçmalıyorsun.
Teşekkürler. Abi şurayı kıracağım.
Niye kırdın oğlum?
Oğlum halıyı kırdım.
Niye?
<laughs> Rengi uy <gasps> Rengi hoşuma gitmemişti.
Ya Arda. Arda bana şuradan buz atar mısın?
<laughs> Yazık lan.
Ya Arda ya.
<laughs> Atlıyor.
Öldüm öldüm.
Bir de bana diyor oğlum şey boost at diye. Sonra bana kızıyorsun.
Doğru düzgün buz at.
Al. <laughs> Vuracağım şimdi sinirden.
Hop. Aa. Ya ama yeter lan.
Sen de bana vurdun.
Oğlum ben sana doğru düzgün attım. Sen bana ne yapıyorsun? Ben çıkmıştım oraya.
Düşürdün beni.
Ya tamam Arda ya.
Kavga. Videoda kavga eden ilk insan.
Anda mesaj geliyor.
Beni hiç kimse aramıyor. <laughs> Yağız'ın ağzını okudum. <laughs> Küfür gibi oldu. Yağız'ın ağzını okudum.
Yağız'ın ağzına koydum. <laughs>
<laughs> Düştün mü? Tamam. Ne yapıyorsun abi? <laughs>
<laughs>
<laughs> Boost.
Ya Arda.
Orada boost atabilirim.
Atacağım boost'a sonra. So.
Way.
Way.
Bad way.
Kanka efsane bir hile yaptık.
<laughs> Arkadaşlar, ama arkadaşlar ya video çok uzun olurdu.
Yani böyle hile görünmedi. Aynen aynen çok zor abi ya. Gerçekten yani.
<laughs>
Abi ya.
Kanka olsun. Boost atayım sana.
Kanka dur.
Boost atayım. <laughs> Boost atayım.
Kanka vur bana. Bir dakika bir. Ya vurma vurma.
Ya kanka bir vur diyorsun.
Sayacağım oğlum sayacağım. Yarım kalp yarım.
Pa oha. Benim de bir buçuk. Za.
Bekle. Vur.
Vuramadım.
Ya. Ben sana atacağım. Atlamasaydım. Abi sen oradaki halıyı kırdın ya.
Hı.
Sen buradaki halıyı kırdın. En azından biraz yükseklik yapıyordu.
Ay şey oldu bu da.
Ya kanka.
So sen de oraya koy kanka. Ben halıyı oraya yerleştireyim.
Hayır. Abi sen şuraya koy üstüne öbür halıyı.
Kanka buradakini kıralım.
Çık kanka.
Ee, kanka sen öbür tarafa geç. Bekle. Bunu kırayım.
Bekle bekle.
Şimdi yer değiştirelim.
Heh, aynen.
<laughs> Yemin ediyorum sadece hile yaptık. Kanka dur üstüne karpet koyayım.
Kanka aynen üstüne halıyı koy.
Ay pardon. <laughs> Ah böyle yapılıyor. Biz hile yapmıyoruz yani.
Kanka shift'e basılı parkurdan atlamaya çalışıyorum ya.
<laughs> Shift. Küfür gibi oldu shift.
<laughs> Öldü.
<laughs> Parkurda öldü çocuk.
<laughs> Abi ya yok böyle bir şey. Artık ne kadar çok düştüysem. <laughs> En azından canlarım iyidir.
Kanka dur şunları alalım. Karputları şunları <laughs> sömürelim. Kanka kaç dakika oldu?
Kanka ben de beş aynen.
Beş bende.
Kanka bana bak. Spiderman.
Kanka beni gördün mü?
Görmedim.
Videodakiler gördü. Videoda izletirim sana.
Abi.
Abi. <laughs>
Hastasıyız dede.
Çocuk.
O YouTuber değil değil mi onu yapan?
Hı.
Kanka bak beni izle.
Hastası izlediydi o.
Gördün mü?
Görmedim.
<laughs> Gör.
De görmedim.
Gör, gör, gör.
De görmedim. De. Arkadaşlar ee, valla öylesine bir parkur çekiyoruz şu an. Kafamız <laughs> beynimiz durdu. <laughs> Hatırlıyorum kanka.
<laughs> Beynimiz durdu. Hemen video çekelim.
Oha. Cadı bağırdı, duydun mu?
Gördüm. Kanka yeni spawn point. Tamam, yeni. Yine geleceğim.
Ama gerçekten abi spawn point yok, o yüzden yapalım dedik biz.
Aynen.
Aynen ya, yoksa
Yani yoksa biz bir blok atlar spawn point çekerdik. Abi gülüyor şu, onu videodan sonra öldüreceğim.
<laughs>
<laughs> Öldüm.
Too hard. Kanka blok getir. <laughs>
<laughs> Kanka dur, şeyi kırıyorum. X P'ler bana geliyor.
Kanka bana baksana. Kanka blok getir. Arkadaşlar yemin ediyorum güzel map ama zor map. Oha, üstte sular var lan.
Orası çok zor.
Onu yüzde beş kanka şarjım.
Ee, videoyu durduralım.
Arkadaşlar ben videoyu durdurayım, hemen geleceğiz.
Devam ediyoruz arkadaşlar. Kaldığımız yerden e, hemen devam edelim.
Kanka bu arada biraz bana yaklaşsana.
Kanka dur, ben sana blok getireceğim.
Çünkü sesim gelmiyordur şu an izleyenlere.
Ha. Sen gitmişsin oraya. <laughs> Benim ruhum duymamış. Ruhum.
Kanka amanim bu. Baksana bana.
Kanka ben sana yol yapayım mı?
Kanka bana baksana.
Kanka dur. Kanka dur.
Aa, düştüm. Düştüm. Düştüm.
Düştüm. On neredesin? <laughs> Benim X P'lerim dans ediyor. Neredesin?
Kanka ben yukarıdayım. Aa!
<laughs> Kanka.
Kanka. <laughs> Abi böyle hile görülmedi yalnız ha. Parkurda ancak bu kadar hile yapılır.
Ben ruh kumlarını <laughs> alacağım. Arkadaşlar eğlence amaçlı çekiyoruz bu videoyu yani şey anlamayın.
Aynen aynen. Kanka ben yine buradayım ve yine düşeceğim.
<laughs> Falan. Bir şey ya, ezik ezik.
Kanka sen ne yapıyorsun ya?
Kanka ben çıktım. Ezik ezik ezik.
Arkadaşlar bence biz bu videoyu...
Oğlum orayı, orayı kırma.
<laughs> Niye?
Az, az ışık taşı düşüyor ya. Bazen üç bazen dört çıkıyor. Bize üç tane dört tane lazım.
Yok kanka dört tane çıkıyor.
Ben de bazen on altı tane.
Sende kaç tane var? Işık taşı.
Hayır. Potato.
Işık taşı kaç tane var?
Kanka atla oraya. Bekle.
<laughs> Kanka dur, blok koyacak.
Abi. Tamam bekle, ben oraya gelirim.
Ben şuraya geleyim. <laughs> Abi ben.
Sen gel oraya.
Ay dur ben şuraya kır.
<laughs> Kanka. Bitiriyor muyuz? Bitiremedim.
Ben kanka merdivenleri <laughs> kıracağım.
Ya oğlum kırma.
Bana ne? Aynen, eğlence amaçlı çekiyoruz yani. Lütfen bize kızmayın. Yorumlarda söylersiniz arkadaşlar. Ee, devamı gelsin mi? Ciddi ciddi bir tane atarız.
Aynen yani bu şey e, hem parkur map'i gelsin mi amaçlı hem de eğlence.
Eğlence amaçlı. Aynen, parkur böyle zaten. Bu parkuru bitirdikten sonra sonra yeni bir tane geçeriz. Ben de on dakika oldu. Sen de kaç oldu Yağız?
on.
on. on.
Bitirdim.
Dur kanka ben de bitir.
Aa bitirmemiş. Oğlum daha çok var lan.
Sen düştün mü?
Yok kanka ben bitirdim.
Dur kanka ben sorsam.
Bak checkpoint. Checkpoint.
<laughs> Odunu kır. <laughs>
Kanka. <laughs>
Dur ben de oraya geleyim bize.
Oğlum tavuk checkpoint diyor lan.
<laughs>
<laughs>
Küfür edermiş gibi checkpoint.
Ben bunların taktiğini anladım.
Aynen, o hayvan koyuyorlar. Kanka dur ben şu start'a bakacağım.
Aynen.
Bak kanka. Kanka.
Startta da <laughs> Oğlum ya.
<laughs> Ben bunun etini yerim lan. <laughs> Öldürdüm.
Hı. Ben de bunu öldürdüm checkpoint'i. Checkpoint gerçekten iyi, iyi bir insana benziyordun ama.
Check. Checkpoint. Ee, dışarıdan ses geliyorsa hiç kusura bakmayın.
Aynen arkadaşlar.
Hiç kusura bakmayın ne demek lan?
Vallahi hiç bakmayın bana.
Adama ya adama as demeyin lan bu.
<laughs> Arkadaşlar bence biz burada, burada bitirelim çünkü gerçekten çok uzun bir map. Bunun ikinci map'ini ikinci <laughs> ikinci map'ini ikinci e, bölümünü falan da çekeriz.
<laughs>
E, Arda bitirelim istersen, ben ilk bitireyim sonra sen bitirirsin.
Tamam.
Arkadaşlar kendinize iyi bakın. Like ve yorum atmayı unutmayın. Kanala abone olmayı unutmayın ve hoşçakalın. Sen de bitir.
İzlediğiniz için teşekkür ederiz arkadaşlar. Videoyu like ve yorum atmayı unutmayın. Ee, <laughs> kanal <laughs> kanala abone değilseniz çok şey kaybetmişsinizdir arkadaşlar.
Kanala abone değilseniz abone olun.
Ee, abone olmanızı tavsiye ederim. Bay bay.